Türk-İş eylem planı kapsamında sosyal medyada geçinemiyoruz etiketiyle kampanya başlattı. Geçen hafta kamuoyuna duyurulan eylem planının ikinci aşaması olan kampanyaya çok sayıda sendika destek verdi. Kampanya X'te en çok konuşulan başlıklar arasına girdi. Ücretlere zam, vergide adalet, ücret dengesizliklerinin giderilmesi, sendikal örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılması gibi talepler dile getirildi. Türk-İş yirmi Ağustos'ta da seksen bir ilde kitlesel basın açıklamaları düzenleyecek. Ardından büyük mitingler yapılacak. Mitinglerin ilki yirmi altı Ağustos'ta Trakya'da, ikincisi ise üç Eylül'de Zonguldak'ta düzenlenecek.